Evet. Sabah olmuş, yaşasın. Bugün oy kullanmaya gideceğim. Evet, kıyafetlerim kırışmış mı bakalım. Yok, kırışmamış. Allah'tan dün akşamdan ütülemişim. Saçımı da ördüm. Hemen yüzümü yıkayayım. Kıyafetlerimi giyeyim. Evet, kıyafetlerimi giyeyim. Evet, giyindim. Allah'tan dün gece saçımı örmüşüm. Baksana kıvır kıvır oldu. Evet, aşağı inelim. Şimdi oy kullanmaya gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ay, kapı açık kaldı. Kapıyı kapatalım hemen. Evet, kapıyı kilitleyelim. Evet. Ay, arabayla gitmek yerine böyle gideyim ya, ne olacak ki? Yürüyerek hem nefes alırım. Arabayla nefes alamıyorum. Evet. Koşa koşa gidelim bakalım. Bakalım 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 ne olacak? Acaba kim kazanacak? Sizce kim kazanacak? Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ay, benim şey yapacağım okul hangisiymiş? Hastanenin arkasındaki galiba. Evet, hastanenin arkasındaki. Hemen gidelim. Zaten şu arkada hemen. Evet. Yola çıkmayalım. Dikkat edelim. Evet, geldik okula. Hı. Benim yapacağım sınıf, benim kullanacağım sınıf 1A sınıfı ve 36. numara. Evet, hemen verelim. Ay, kağıdı almadım. Kağıt alıyorduk buradan. Kağıdımızı aldık. Evet, hemen basalım damgayı. Evet, zarfa koyalım ve verelim. Evet. Şimdi benim bir hastanede işim vardı. Hemen onu halletmem gerek. Ondan sonra bir markete giderim. Öyle. Ondan sonra eve giderim. Yemek falan hazırlarım akşam için. Akşam olmasını bekleyeceğiz. Bakalım kim kazanacak. Evet. Bakalım bakalım. Evet, geldik. Bizim hastane de çok değişti artık. İstediğimiz şeyi hep kendimiz yapıyoruz. Evet, benim ilaç. Bu değil. Heh, buradaki ilacımızı alalım. Hemen ödeyelim. Ödedik. Şimdi hemen markete gidelim. Market zaten şu ileride. Ay, bugün çok mutluyum acaba. Niye acaba ya? Çok merak ediyorum. Ben de anlamadım niye olacağını. Ay. Yoldan yoldan yürüyorum. Kaldırıma geçeyim. Evet.
Hemen sepetimizi alalım. Akşam misafirler gelecekti. Onun için hemen cips alalım. Biraz çikolata. Biraz pizza. Ay, pizza alamadım. Evet, kendimiz böldük. Pizzayı al. Aldım. Evet, böldüm. Biraz süt alalım. Hem kendi evdeki ihtiyaçlarımı da karşılıyorum. Sütümüzü aldık. Kola alalım. Bir de meyve suyu alacağız. Başka bir ihtiyacım yok marketten. Hı? Meyve suyunu alalım. Aldık. Şimdi hemen ödeyelim. Evet. Hı, ödeyelim. Hemen poşetimizi alıp eve gidelim. Ay, bugün çok yoruldum. Eve gidip yemeği hazırlarım. Belki biraz bilgisayar oynarım. Roblox oynarım. Ondan sonra bilmiyorum, akşam olmasını bekleyeceğim. Muhtemelen yapacak bir şeyim yok. Belki biraz çiçekleri falan sularım evde. Evet, eve geldik. Kapımızı açalım. Kapımızı geri kilitleyelim. Şimdi eşyaları dolaba koyalım. Ay, dolabı açamadım. Evet, koyduk. Şimdi bir yukarı çıkalım. Evet, üstümü değiştiririm. Üstümü değiştirir, saçımı geri örürüm. Başka yapacak bir şeyim yok. Yemeğe falan hazırlarım. Evet, üstümü giyiniyorum. Ay, kıyafetlerimi bulamadım. Evet, giyindim, saçımı da ördüm. Hemen aşağı inelim. Ne yapsam acaba? Ay, biri geldi. Ben bununla konuşayım bakalım. Ne istiyormuş benden. Evet, konuştum. Konuştum ama hala gitmiyor. Evin önünde bekliyor öyle. Acaba niye? Neyse, ben yemeği hazırlayayım. Ay, bulaşıkları yıkayayım. Evet, hemen yıkayıp bulaşık makinesine koyacağım. Evet, yıkalım yıkalım. Bulaşık makinesini kapatıp çalıştıralım. Evet. Yemeği belki daha çok var. Yemeği belki birazdan yaparım. Acaba ne yapsam? Televizyon mu izlesem? Neyse, televizyon izlemek canım da istemiyor. Biraz Roblox mu oynasam? Neyse, onu da birazdan oynarım. Evet. Ne yapsak acaba?
Perdeleri kapatayım. İçeri çok güneş geliyor. Gözümü alıyor güneşten. Evet. Ne yapsak ne yapsak. Evde boş boş geziniyorum. Ne yapsak acaba? Ay daha o akşam olması daha 3 saat varmış. Neyse yemeği hazırlayayım bari ben de. Evet hazırlıyorum. Evet. Hazırladım. Masaya koyayım. Ay soğumasın. Soğur mu acaba? Neyse soğursa mikrodalgaya atarım. Şimdi bilgisayar oynayalım bakalım. Roblox oynayalım. Bir de mesajlarıma bakayım bakalım mesaj gelmiş mi arkadaşlarımdan. Evet. Hemen girelim. Mesaj gelmiş mi? Evet gelmiş. Hemen okuyayım. Evet. Tamam ya neyse. Akşam gelmiyormuş. Evet Roblox'a geldik. Hemen oynayalım oynayalım. Akşam olmasına 2 saat kaldı. Bakalım ne yapacağız. Yemeği de hazır, yapacak bir şeyim kalmadı. Biraz bilgisayar oynarım. Belki biraz çiçekleri falan sularım balkona çıkıp. Ay evet ya çiçekleri sulayayım bari. Kapıyı açalım. Evet. Şimdi gidelim. Allah'tan evime böyle ledler taktırmışım. Çok hoş duruyor evimde. Hı? Ay benim fıskiye neredeydi acaba? Evet fıskiyeyi alalım. Hemen çiçekleri sulayalım. Sen de sulan. Sen de iç bakalım suyunu. Sen de iç papatya. Sen de iç. Sana daha isim koymadım. Arkadaşlar hadi düşünün bakalım. Sence ben oyu kime verdim? Evet sen de. Tamam. Ay akşam olacak. Ezan okundu. Ben yemeği mikrodalgaya atmıştım. Hemen çıkartıp yemeği yiyeyim. Akşam olacak. Yani bir saat sonra akşam olacak. Evet.
Yedim. Tabağı kaldırayım. Evet. Ay. Evet. Evet, akşam oldu, yaşasın. Hemen bakalım. Aa, evet. Yaşasın. Benim istediğim kazanmış. Bakalım daha oylar devam ediyor. Evet, bakalım. Ya hadi hadi, çok az bir oy kaldı. Kim kazanıyor? Şu an beraberiz. Bakalım son 3 oy. Evet. Hadi hadi bakalım. Son bir oy. Ve yes! Benim istediğim kazandı. Yani benim verdiğim. Televizyonu kapatayım. Acaba dışarıda sevincini mi kutlasam? Yok, boş ver ya, neyse. Bir dışarı çıkayım, hava alayım. Evet. Şöyle nefes alayım biraz, evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.